Ezel. Bir buluşalım mı biz seninle?
Adamı gidip öldüreceğiz. Şimdi ne diye buluşuyoruz?
Reddedemeyeceğim bir teklif sunacakmış.
Gümrükte.
Silahla giremiyorsun. Adamlara söyle peşimden gelmesinler, dikkat çeker. İçerisi polis kaynıyor zaten. Yakalanmadan öldürmek mümkün değil.
Mantıklı.
Ha, şu söyler misin tesisatı hazırlasınlar, vakti geldi.
Siz burada bekleyin. Ne istiyorsun? Sana ne verirsem aramızdaki kan davasını bitirebiliriz.
Ciddi misin?
Ne istersen veririm sana.
Ne istedim biliyorsun.
Niye devam edelim ki? Niye birbirimizi öldürene kadar devam edelim?
Niye olduğunu da biliyorsun.
Dayı mı? Ramiz'le benim aramdaki kavgaydı o. Ve ben haklıydım. Keşke görebilsen. Ben de aynı senin gibiyim aslında.
Boylarımız tutmuyor.
Sen de 30 yıl intikam peşinde koştun benim gibi. Sen kumarbaz oldun, ben zengin.
Sen masumları harcadın.
Hı. Ama yaşayanlar var hala. Çocuklarımızı aldılar bizden.
Benden Eyşan'la Cengiz aldı.
Benden de Ramiz'le Selma. Görüyorsun değil mi? Farklı değiliz Ezel. İkimiz de yıllarca kimseyi sevmedik. Çünkü aşıktık. Ben Selma'ya.
Ben de Eyşan'a.
Evet.
Bitti artık o.
Benimki de bitti. Ama ne güzel ki ikimiz de yeni birini tanıdık. Ben Eyşan'ı, sen Bade'yi. Çok tehdit etmiyorum. Artık bir geleceğimiz olmadığını düşünüyordum. Ama var, değil mi? Hayatımın en korkunç anı neydi biliyor musun Ezel?
Gazinoda tuzağa düştü.
Hayır, hayır, hayır.
Dayının öldüğü gece evimde bittiğinde ne yapacağımı düşünmemiştim. Sen düşündün mü? Her şey bittiğinde yaşamaya devam edebileceğini düşündün mü?
Artık düşünüyorum.
Ben de ilk defa gelecekle ilgili hayal kuruyorum. Sen? Mesela sen annene babana dönmek istemez misin Ömer olarak?
Dayıyı unutayım yani.
Dayı öldü Ezel. Sen yaşıyorsun. Dayı iyi tarafta, ben kötü tarafta falan değildim. Sen de benden çok şey aldın. Sekizi aldın. Oğlum gibiydi benim. Kaya'yı aldın. Hayattaki tek arkadaşımdı. Temmuz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hikaye benim hikayem olsaydı, Temmuz benim Tevfik'imdi. Anlatabildim mi? Sen de çok şey aldın benden. Benim cesaretimi aldın. Benim vurdum duymazlığımı aldın. Neşemi aldın benden. Ben seni hiçbir zaman düşman bellemedim çocuk. Sen kendin geçtin benim karşıma. Gel bitirelim artık. İkimiz de yaşayalım. Unutalım. Sadece ahmaklar ölülere borçlu kalır. Hadi gel kalkalım şu masadan da bitirelim. Yaşayalım.
Aynı şeyi dayı ölmeden ben sana sormuş olsaydım kabul eder miydin?
Beni boş ver. Beni en iyi sen anlarsın Ezel. İntikamın insanın gözlerini nasıl kör ettiğini en iyi sen bilirsin. Hakkını arayan insanın onu karanlık yollarda nasıl bulduğunu en iyi sen bilirsin. Hadi gel bitirelim artık. İkimiz de birbirinin hayatını bağışlayalım.
Haklısın. Senle ben itiraf etmek istediğimden daha çok benziyoruz birbirimize. Aynı yollardan geçtik. Aynı kaderi paylaşıyor olmamız garip olmaz.
Evet, hiç olmaz.
Birbirimizi en iyi anlayan iki insan yine biziz.
Aynen öyle. Senle ben aynıyız aslında.
Tek bir farkla.
Öyle mi? Neymiş o?
Senin bildiğin bir şeyi ben bilmiyorum.
Sor söyleyeyim. Eşit olalım.
Nasıl öleceğin.
Hı?
Sen nasıl öleceğini bileceksin Kenan. Çünkü şimdi ben sana söyleyeceğim. Bu hafta bitmeden kendi odanda, kendi başına, kendi silahını kafana dayayacaksın. Kendini öldüreceksin.
<laughs> Ah ilahi çocuk, ben ne diyeyim sana? <laughs> Ay güldürdün beni sen çok yaşa mi? Hem de teklifimi kabul etmedin. Ki kabul etme diye dua ediyordum aslında. Her şeyi deneyeceğim diye söz vermiştim kendime. Ama mutlu son beklediğimi zannetmiyordun değil mi?
Adamın kaldı mı da? Kaç tane Temmuz çıkarsan Kenan hepsinin sonu aynı olacak.
Benim Temmuz'a ihtiyacım yok artık. Temmuzlarda şöyle bir sorun var. Temmuzlar öldürdükten sonra yakalanmak istemiyorlar. Ama sıradan adamlar. Beceriksiz zavallılar. Temmuz gibi silahşörlükleri de yok. Cesur da değiller. Ama hepsi Ezel çaresizler. Paraları yok. Kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Ailelerini geçindirmek zorundalar. 3-5 kişi de değil öyle. Buraya gelmeden birkaçıyla konuştuk zaten.
Adamların bahsetti mi sana?
Evet abi. Yaparım abi. Ben yaparım abi.
Bu adamı güpegündüz, sokak ortasında, herkesin içinde öldüreceksin.
Ya sonra?
Karşılığında ailene iyi bakılacak. Oğulların okutulacak. Sen içerideyken rahat ettirileceksin. Çıkınca da iş sahibi olacaksın. Yapar mısın?
Hepsinin cevabı ne oldu sence?
Yaparım. Durun. Ben yaparım.
Alın şunu.
Kelepçe tak. Tanıyor musunuz efendim?
Delinin teki herhalde. Bu kadar basit görüyor musun? Kimse benimle alakasını ispat edemez. Bunlardan her gün 50 tane 100 tane bulsam yeter bana. Senin gittiğin her yerde kendi canını hiçe sayan biri olacak. Ramiz'in 100 adamı varsa benim 1000 adamım var. Hepsi de senin peşinde. Şimdi korkma sırası sende.